dokuz on senedir bu tribünün içindeyim. Artık hani bir takım tutmaktan yanı sıra olay şuna dönüştü. Herkes aile. Oradaki herkes benim abim, kardeşim, eşim, dostum. Pankart olur. Ee, kendimize ait tasarımlarımız var. Arkada da görüyorsunuz. Bunların stickerlarını da çıkarıyoruz biz. Stickerları dükkanlara dağıtıyoruz ücretsiz bir şekilde. Ee, herkes de hani görsün, bilsin diye. Onun dışında e, takıma böyle takım yönelik desteklemeye amaçlı besteler yazıyoruz. İnsanları mesela e, hatta şu an yeni bir proje içindeyiz. Okullara konferans vermeyi düşünüyoruz. Hem e, tribüne gelmeleri hem de aynı zamanda e, farklı fikirlerimiz var şey olarak uyuşturucuya karşı. İkisini beraber yürütmeye çalışıyoruz. Allah nasip ederse eğer işte okullarda konferans vereceğiz.
Tabutla gelir ulan Afyon holiganları. Ölüm kapasa bile sana gelen yolları.
Omuz omuza gol olunca bağırıyorsun, sarılıyorsun insanlara falan. Çok güzel bir atmosfer var. Herkes böyle abin, kardeşin. Aile yani bildiğiniz. Başka bir şey değil.
Sana gelen yolları tabutla gelir ulan.
Ya o benim yani hele o kaçan gollerin heyecanı bambaşka ya. Böyle tam gol gol diyorsun, ondan sonra bakıyorsun gol yok falan. Yani heyecan ayrı. Başka bir heyecan yani oradaki hani.
Anlamazlar mor beyaz derdi.
Kilometrelerce gidilir
Biz hafta sonumuzu başka şeyler yapmak yerine maça gidiyoruz. Deplasmanları kaçırmamaya çalışıyoruz. Mesela üstümüzdeki de her şeyi Afyonsporlu gibi şey yapıyoruz.
delicesine, çıkalım süperden her lige İnşallah. Lay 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 lay.
Tanıdıktan sonra çok farklı oluyor her şey. Yani içindeki atmosfer, aile ortamı, yani değişik bir yer yani tarif edilmez. Yani hoşuma gidiyor açıkçası böyle şeyler.
Yoruluyor nasıl bir sevgi, anlamazlar mor beyaz derdi. Kilometrelerce gidiliyor, bilinmez
Maça başladığımızda yani stada giriyoruz zaten, orası bir ayrı bir zevk. Yani bir insan sevgilisinin yanına gitmiş gibi oluyor. Bize aşk sevdayı orada öğrendik. Ee, başlıyoruz abim, tribünde yerimize geçiyoruz. Ve tribün reisimizin dediği, yanımızdaki abilerimizin dediğini yani bestelerimizi söylemeye başlıyoruz. Hele o gol atıldığında ve yani golün etkisiyle sağımızdaki solumuzu tanımadığımız insanla bile sarılabiliyoruz. Yani öyle bir sevgi içinde.
dönüyoruz sen her yere, S S Mersin'e, İzmir'e. Çok seviyoruz delicesine, çıkalım süper denen lige İnşallah.